Testereyi kullandınız, biliyorsunuz. Testereyi kullandınız, biliyorsunuz. Ee, bir süre sonra bu testereler, bu testereler kullanıldıktan bir süre sonra dişleri keskinliklerini yitirmeye başlar. Kullanımdan dolayı, kullanımdan dolayı başka birinin, yani normal bir şeydir bu. Ee, yitirmeye başlar. Ne yapmamız gerekiyor peki? E, tabii ki bilememiz gerekiyor. Rende tığını nasıl biliyorsak testereyi de aynı şekilde, e, aynı şekilde derken yani testereyi de yine bilememiz gerekiyor. Kullanım sonucunda bunların e, körelmesi gayet normal. Şeyin de etkisi var tabii ki. Mesela o dişleri kolay kolay yumuşak ağaç kesmeyle testereler kolay kolay bir e, körelmez. Neden şey yapılır? İşte e, neden körelir? İşte testere sivri diş uçlarını, keskin diş uçlarını metal yüzeylere çarparız. Rastgele atarız, işte tezgahın üzerindeyken e, demir bir parçaya çarpar. Efendim bir vidaya çarpar, bir şeye çarpar. Anlatabiliyor muyum? Kendinden daha sert bir malzemeye çarpınca oralar bilene şey körelebilir. Oralar körelebilir. Efendime söyleyeyim, keserken kumlu, taşlı bir parçaya denk geliriz. Yine körelmesini, hızla körelmesini sağlar vesaire vesaire. Bu nedenlerle testereyi ne yapmak gerekiyor? Bilemesi, bilemek gerekiyor. Ee, bu bileme işi de bileme malzemeleriyle yapılıyor. Bileme malzemeleri genellikle testerelerde genellikle arkadaşlar elle bileme var. Bir de makineyle bileme var. Makine zaten otomatik kendi biliyor. Tabii ki bunların ayarlarını iyi bilmemiz gerekiyor. Ayarlarını iyi bilmemiz gerekiyor. Şu anda bizim alanımız, konumuz şey, elde bileme. Elde bilemeden önce, elde bilemeden önce arkadaşlar testerelere biz çapraz veririz. Bilemeyi geçmeden önce baktık bir şey körelir, körelmiş. Bir testere körelmiş. Körelmişse bu testerenin dişleri sağa ve sola açılır. Şöyle söyleyeyim. Bir şeyimiz var. Ay, hemen şuradan şey yapayım. Hı. Şu olsun. Bir testeremiz var. Şöyle mesela tam karşıdan kesit olarak baktığımızı düşünelim. Testerenin kalınlığı. Yani testere şöylemesine gidiyor. Testere böylemesine gidiyor. Arkadaşlar bu testereyle bunu da başka bir şeyle şey yapayım. Başka bir renk yapayım ki anlayasınız diye. Ağacı keserken, ağacı keserken diyelim ki ağacı keseceğiz. Keserken bu şekilde kestiğimiz zaman bir yerde ne yapar çocuklar? Bir yerde testere sıkışmaya başlar. Bu testerenin dişleri ağaçtan küçük parçalar koparak ağaç içinde ilerler. Ağaçtan küçük parçalar, testerenin sivri dişleri Keserken veya iterken testerenin durumuna göre ağaçtan küçük parçalar kopararak ağaç içinde ilerler ve kesme yapar. Şimdi bu çıkan talaşlar buradan tabii küçük parçalar dediğimize göre çıkan küçük parçalar çıkıyor buradan. Bu çıkan parçalar bazen şu arada sıkışabilir. Bazen değil, çoğunlukla atılmadığı sürece sıkışabilir. Efendime söyleyeyim, testere o talaşlar atılsa bile ağaç bir miktar yaş ise lif kopması sonucunda burada testereleri lifleri kopararak kesme yapıyoruz. Ağaç şişer. Şey, ağaç pardon şeyler sıkıştırır. Testereyi sıkıştırır ve testere hareket etmez olur. İleri geri kesme işlemini elle yaparken zorlanır. Bunu önlemek için, bunu önlemek için arkadaşlar siliyorum şunu. Bunu önlemek için e, testerelere çapraz verilir. Testerelere çapraz verilir. Yani testerenin dişleri yine karşıdan bakıyoruz arkadaşlar. Birini bu tarafa şöyle bir miktar, bir miktarda sağa ve sola şu şekilde. Sağa ve sola bükülür şöyle gittiği için testerenin kendi lama kalınlığından, kendi kalınlığından daha geniş bir alan açar. Daha geniş bir kanal açar. Yani şunu yapar çocuklar. Hemen bunu da farklı yapayım. Ne yaptı testere şu. Şöyle desek. Kendi kalınlığı şu. Ama açtığı alan daha geniş ondan. Bakın şu. Böylece ne yapar arkadaşlar? Testerenin sıkışması önlenir. Testerenin kesme sırasında sıkışması önlenir. Tamam mı çocuklar? Testerelere çapraz bunun için verilir. Testerelere çapraz verilmesinin nedeni, yani dişlerin sağa ve sola bükülmesinin nedeni budur. Tabii ki bu çok absürt, anormal bir şekilde olmayacak. Nasıl olacak peki? Bir kuralımız. Kuru ağaç kesiyorsak, kuru ağaç kesiyorsak ee, testere lama kalınlığının bir bölü üçü kadar. Yani şu kalınlık var ya, şu kalınlık. Şu kalınlığın üçte biri kadar. Şöyle üçe bölüyoruz. Üç eşit parçaya bölüyoruz. Yani ne yapacak? Şöyle ise, şöyle ise, şöylemesine.
Pardon şöyle, özür dilerim. Şunu da yine şu tarafta, yine şurada şöylemesine üç, bir bölü üç. Şurası şu mesafe, yani şuradan şurası, şurası bir bölü üç K. K dediğimiz kalınlıktır. Yani şu kalınlığın bir bölü üçü kadar. Yok. Eğer yaş ise, keseceğimiz ağaçlar yaş ise, yaş ise e, bu yetmeyebilir. Bu şey yetmeyebilir. Ona da bir bölü iki yaparız. Ya, e, kuru yaş ağaçlarda, şunu sileyim tekrar. Yaş ağaçlarda da bir bölü iki yaparız. bir bölü iki tabii ki bir bölü e, şeyden bir bölü ikinin ölçüsü bir bölü üçten daha büyüktür. Değil mi çocuklar? Tekrar şey yapayım. Burada da yine e, diğer tarafına şey yaparsak bu da bir, bir bölü üç K. bir bölü üç K olur. bir bölü üç K. Pardon. Özür diliyorum. bir bölü üç kuru ağaçlarda, bir bölü iki yaş ağaçlarda. E, diyelim ki üç milimetrelik bir üç milimetre kalınlığında üç milimetre kalınlığında lama kalınlığı olan bir testeremiz var. bir bölü üç olursa şu şey bir milimetredir. Değil mi çocuklar? Sağa sola bükeceğimiz bir milimetredir. Bu nerede kullanıyorduk? Kuru ağaçlarda. Ağacımız yaş ise ne yapıyorduk? bir bölü üç, bir bölü üç dedik. bir bölü iki olacak bu. Karıştırdık. Ha. Ee, ağacımız yaş ise, ağacımız yaş ise bunu bir bölü iki yapıyoruz. Burada ne kadardı? bir milimetre, değil mi? bir bölü üç eşittir bir milimetre. üç milimetre olursak, burası üç milimetre olduğunu düşünürsek. bir bölü iki yaparsak bir bölü iki nedir? Eşittir bir buçuk milimetre. Tamam mı çocuklar? Bakın bir bölü ikinin sonucu şeyden e, daha büyük. Burası bir bölü üç bir milimetre, bir bölü iki e, bir buçuk milimetre şeklinde olması gerekiyor. Şimdi şey yapıyoruz çocuklar. Eğelerimiz var. Evet, eğelerimiz var. Eğe ile bileme. Şu üçgen eğelerle bileme yapıyoruz. Üçgen eğe dediğimiz şu çocuklar. Şöyle bir eğemiz var. Tabii buralar keskin değil. Hafif şöyle yuvarlak, çok hafif yuvarlak. Ee, eğelerimiz bu şekilde. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle mesela diyelim ki şöyle mesela testerenin dişleri var.
Getiriyoruz şu E'yi alıp şu E'yi şuraya, onu da başka bir şeyle çizeyim. Ee, hemen şunu sileyim ki daha iyi anlayasınız diye çocuklar. Kırmızı çizeyim. E de kırmızı olsun. Şöylemesine bu üçgen E'yi getirip buraya oturtuyoruz çocuklar. Tamam. Bu üçgen E'yi buraya oturtuyoruz. Şöyle de şey yapayım ki şöyle tarama yapayım. Evet. Bu üçgen E'yi buraya oturtuyoruz ve şu şekilde sürüyoruz. E'lerin, E'lerin, bu E'lerin e, sadece uç kısımlarından tutuyoruz. E'nin dişlerimize elimizi sürmüyoruz. Çalışırken E'nin iki ucundan tutuyoruz. Sapından ve ucundan. Ucunda diş olmayan bir bölüm vardır. Oradan tutuyoruz sadece. Ee, E'nin dişlerine, dişlerinden tutarsak ne olur? Elimiz ne kadar temiz olursa olsun, elimiz ne kadar temiz olursa olsun arkadaşlar, elimizde mutlaka vücudumuzdan kaynaklanan bir yağ vardır. Bu yağ tabakası, bu yağ tabakası iki metalin arasına yağ girerse ne olur çocuklar? Şimdi bu E'ye metal. Efendime söyleyeyim, bileme yapacağımız testere de metal. İki metalin arasına bir yağ tabakası girerse kayma yapar, bileme yapmaz. Anladınız mı? Elimizde dişleri tutarsak, elimizle dişleri tutarsak ya da o dişlerin olduğu bölgeyi yağ sürersek ya da yağ dokunursa şey testeremiz, şeyimiz, eğemiz iyi bileme yapmaz. O nedenle e, testerenin şeyin bileme e, eğenin sadece iki ucundan tutacağız. Ortadaki diş kısımlarından tutmayacağız. İki ucundan tutup süreceğiz. İki ucundan tutup bu şekilde süreceğiz. Bu dişe, bu dişe bir kere sürdüysek hepsine bir kere süreceğiz. Birine sürüp sürüp aşağı indirip dişi, anladınız mı? üç dört kere sürüp, üç dört kere sürdün mü diş aşağı iner. Birisine de az sürersen yukarıda kalır. E, böylece en yukarıdaki diş çalışır, aşağıdaki dişler boşa gider gelir. Tamam mı çocuklar? Yani bütün diş uçlarının ne olması gerekiyor? Aynı seviyede olması gerekiyor. Bunu ihmal etmeyeceğiz. Süremizi geçirmeyelim. Az bir şeyimiz var çocuklar. Ee, anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Ee, eğelerle bu şekilde yapıyoruz. Ha bir de söyleyeceğim şudur arkadaşlar. Şimdi tekrar şey yapayım. Yeş, siyahı alayım. Şimdi e, şurası bu yön kesme yönü. Yazayım şuraya. Kesme yönü.
Keşke kalem olsa da böyle şey üzerine çizsem çok daha kolay olur ama mouse'da bu kadar yapıyorum. Ne yapayım çocuklar? Ee, bunu, şimdi bu yöne çektiğimiz zaman kesiyor. Ben size bunu anlattım. İşi de yaptım. Hatırlıyorsunuz okulların açık olduğu zaman bunu, bu işlemi yaptık. Kesme temrini aldık. Ama pek beceremediniz. Ee, bir kişi iyi aldı. Diğerleri hep zayıf aldı. Onları da okula işledim veya okula işledim. Bilginiz olsun. Ee, birkaç not daha işleyeceğim. Ondan sonra da son bir yazılı olacaksınız. Yazılıdan aldığınız notların bu üçünün toplamı e, bir karne notunuz olacak. Ee, çekerken keser. Bu testere çekerken şu yönde keser. Bu yönde keser. Kesme yönü bu yöndedir. Eğer testere dişleri şöyle ise mesela, ay, pardon. O zaman kesme yönü nedir arkadaşlar? Şu yöndedir. Anladınız mı? Kesme yönü bu şekildedir. Yani dişler şu dişler şu uçta, öyle söyleyeyim. Ee, kesme yönünde şu yönde kestiğine göre arkadaşlar biz de kesme yönünün tersine bileme yönü. Bu yönde şu testerenin, şurayı sileyim bir saniye. Şurayı sileyim ki karıştırmayın. Ee, şu da bileme yönü çocuklar. Tamam. Bu da bileme yönü. Demek ki kes, bileme yönü kesme yönünün daima tersinedir. E neden böyle? Şundan böyle arkadaşlar anlatayım. Neden böyle bileme yönünün tersine yapıyoruz. Şimdi şurada sürdüğümüz zaman şurada bir çapak oluştu. Bu çapak işimize geliyor çocuklar. Bu çapak keskinliği arttırıyor. Şurada oturuşan çapak keskinliği arttırıyor. Şimdi bileme yönü bu şekilde olduğumuzda normalde bizim şu E'yi burada sürdükten sonra alıp şuraya koymamız lazım. Peki tersine koyarsak, bu tarafa doğru gidersek, bileme yönünün tersine gidersek ne olacaktır? Bu e, E'yi alacağız, şuraya koyacağız. Buradan bileme yapacağız. Şuradaki çapak yok olacak. Tamam. Buradaki çapak yok olacak. Bu da işimize gelmeyen bir şeydir. Bu nedenle daima kesme yönü ne tarafsa bileme yönü onun tersine. Özellikle çekme testerelerde, sizin yaygın kullandığınız çekme testerelerde e, sap kısmına, yani tuttuğumuz yerden başlar uca doğru gider. Örneğin iterken kesen bir testerede de uç kısımdan başlar geriye doğru bu şekilde gelir. Demek ki kesme yönüyle bileme yönünü birbirine ne oluyor? Her zaman için ters oluyor. Birbirinin tersi oluyor. Çapraz, biraz önce şurada anlattığım çaprazları bu çapraz pensiyle veriyoruz çocuklar. Şöyle biraz daha büyüt, büyütelim. Evet. Ay. Sileyim hemen.
Bunu şeyi alabiliyor muyuz? Şöyle ortaya alalım. Heh. Evet. Şimdi hatta biraz daha ama büyütelim. Heh. Şimdi evet, burada ayrıntılı olarak gözüküyor. Böyle bir pensimiz var. E, bu pens sadece çapraz verme, yoksa pense olarak kullanılıyor. Bunun adı neymiş? Çapraz pensi, elde. Elimizle kullanıyoruz bu çapraz pensini. Arkadaşlar şeyi şuradan sokuyoruz. Testereyi şöyle kırmızı yapayım ki şeyde görünsün, siyah ya şey. Testereyi buradan sokuyoruz. Dişlerini uç şeye. Tamam mı? Şunu çok ileriye gitmiş. Bunu bakın, bunu şunu buradan bu vidayı söküp bunu ileri geri hareket ettirebiliyoruz. Şuraya kadar dayadık. Ondan sonra şurada bakın şöyle bir şey var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu geliyor. Sıktığımız zaman bu geliyor. Bunu eziyor. Diş eziyor. Şöylemesine, şöylemesine gelip şöylemesine gelip dişi büküyor. Dişi büktük. Çapraz ayarını verdik. Bunun nereye kadar olacağını bakın şurası ayarlıyor. Nereye kadar olacağını da şurası ayarlıyor arkadaşlar. Bunu ileri doğru şey yaptığımızda geliyor. Sıktığımız zaman şu kısım buraya dayanıyor. Şuraya dayanıyor. Daha ileri gitmesini engelliyor. Bunu geri çıkarsak daha çok kapanıyor. Ee, çapraz daha fazla oluyor. Ee, birer atlayarak bu şekilde çapraz verildikten sonra bir, ama bir dişe veriyoruz, bir dişe vermiyoruz. Bir dişe boş bırakıyoruz, bir dişe veriyoruz, bir dişe boş bırakıyoruz. Ondan sonra sonuna kadar geliyoruz. Bittikten sonra bittikten sonra ters çevirip bu sefer bıraktığımız, boş bıraktığımız şeyleri de yine diğer tarafa doğru tersine e, çapraz veriyoruz. Böylece iki kere döndüğümüz zaman iki tarafı hem sağa doğru olanlar hem sola doğru olanlar, çapraz verilmiş olanlar bitmiş oluyor. Yalnız şöyle bir şey hiç unutmayacağız çocuklar, hiç unutmayacağımız bir şey var. Çapraz vereceksek her zaman çapraz verilmez. Çapraz e, testere bilenir, bilenir, bilenir. Ondan sonra dişler aşağı doğru iner. Böylece çaprazlar kaybolur. Çaprazlar kaybolur. Ondan sonra çaprazlar kaybolup düzleştikten sonra ancak e, biz şey verebiliriz ona. E, çapraz verme ihtiyacı hissederiz. Onun dışında her seferinde çapraz verilmez. Diş düzelince ancak çapraz verilir. Aşağı doğru bilemeler sonucu inip de düzelince verilir. E, ama çapraz vereceksek bakacağız. Buna çapraz da vermemiz gerekir diyorsak önce çapraz vereceğiz, sonra bileme yapacağız. Kesinlikle bu böyle. Neden arkadaşlar? Burada dişi bükerken ne yaparız? Dişin keskin kenarlarını, bu da metal olduğu için ezeriz. Köreltiriz yani. Bu nedenle önce çapraz veriyoruz, sonra bileme yapıp keskinleştiriyoruz. Önce çapraz, sonra bileme. Evet, devam edelim. on dakikamız kalmış arkadaşlar. Bu neden? Ne oldu buna?
Öyle yapalım ya. Biraz daha küçültelim. Biraz daha. Evet. Şimdi tamam. Hatta biraz açık yapıyoruz. Heh. Anladık değil mi arkadaşlar? Bunları anlatmıyorum. Bakın çapraz yüksekliği diş ucundan itibaren bir bölü iki veya bir bölü üç oranında ayarladıktan sonra testere dişi pens ağzındaki yatağına yerleştir. Pensin kolları sıkılıp pensin tırnağı dişe bastırarak diş ayarlama miktarı falan filan. Bakın burada bir bölü iki veya bir bölü üç. Neden bir bölü iki? Ee, yaş ağaçlarda yaş, bir bölü üçte kuru ağaçlarda. Kuru. Tamam mı çocuklar? bir bölü üçte kuru ağaçlarda elde ediliyor. E ile bileme yapıyoruz. Evet. Evet. Burada bilemeni sıraya göre anlatmış. Bileme mengenesi vesaire falan var mı burada bakalım? Yok. Evet. Bakalım. Şunu da şey yapalım, ondan sonra bitirelim arkadaşlar. Ben ne yapacaktım? Heh. Yüz cumba makta onları şey yapacaktık. Şuraya bakalım arkadaşlar. Bunları da şöyle bir yüz cumba maktayı anlatayım. Ondan sonra zaten buraları çok fazla anlatmayacağım. Çünkü bunları yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Bunları ancak ve ancak ne anlatsam boş, ancak ve ancak benim göstermem lazım size. Siz görmeniz gerekiyor. Ee, yoksa sorun olur. Evet. Bir ağaçla çocuklar şey yapalım, şuraya yapalım. Şeyimiz neymiş? Efendim, ünitimiz milimetre. Tamam, milimetre olsun. Arkadaşlar e, otuz santim olsun. üç yüz yani. Burası da sizin şeyler gibi altmış olsun. üç yüz. Böyle yapıyoruz. Kalemimiz var. Bir kalemle çiziyoruz. Gördüğünüz gibi kalem. Sonra bunu push pull diye bir komut var burada. yirmi diyelim. Çıkartalım. Sizin iş parçalarından birisi olsun bu. Tamam mı çocuklar? Şimdi böyle bir parçamız var. Böyle bir parçamız var. Şimdi ben bunu şey yapıda yapayım ki size yüz cumba onu göstereceğim. Efendim şuraya bir materyal atayalım. Ee, generik diyeyim.
Materials generic diyoruz. Evet, generic şu. Efendim şuraya şey yapayım. Diffuse komut buradan hemen bir bitmap atayım. Bakın şimdi ne yapacağım çocuklar, sizi görün. Data. Hmm, nerede bu materyal? Heh. Efendime söyleyeyim. Ağaç. kırk altı şu meşhur sizin şu. Evet şu. Açalım bakalım. Evet. Meşhur ağacımız. Meşhur ağacımız. Efendime söyleyeyim. Niye kapattık biz bunu? Şöyle yapacaktık. Bunu seçtik şöyle. Ee, sağ tıklayıp Apply to Selection diyebiliriz ve şeyimizi yaptık. Ağacımızı yaptık. Alın size bir temrin parçası. Tepe tepe kullanabilirsiniz. Şunu da hemen değiştireyim yönlerini. Şöyle. Bunu da şöyle yapayım. Bunu da güzel olmuş ama. Evet. Şunu da aynı şekilde değiştireyim. Bir de altta kaldı. Alt tamammış ha. Evet. Şöyle bir ağacımız var. Gördüğünüz gibi güzel bir ağaç değil mi? Aynı size verdiğimiz kesme temrini var. Yani buna kestiniz ya şöyle şuralarını. Aynı ona benzedi değil mi? Evet şimdi arkadaşlar bunların böyle bir parçanın çeşitli parçanın belli bölümlerinin çeşitli adları var. Adları var. Şimdi şu iki yere text diyelim. Buraya makta ya da ya da piyasada kafa derler. Makta alın kafa. Aynı şekilde aynı şekilde buraya da aynısını diyorlar arkadaşlar. Makta alın kafa. Tamam mı çocuklar? Demek ki her iki tarafa da ne deniyormuş? Makta alın kafa. Şimdi buraya e, bunun bakıyoruz şöyle çeviriyoruz. Mesela şu. Şunu biraz düzelteyim çocuklar. Bir şey göstermem için sizi tekstürü biraz e, efendime söyleyeyim. Evet. Şimdi tamam oldu.
Şimdi şöyle bakıyorum. Bir buraya bakıyorum. En temiz yerisi nere? En temiz, en budaksız, en güzel yeri neresi? Buraya baktım. Bir de şuraya baktım. Hmm. Burada bir budak var. Alt kısımda bir budak var. Değil mi çocuklar? O zaman burası, diğer tarafında budak yok. Diğer üst yüzeyi temiz. O zaman temiz yüzeylerden, bakın şu geniş yüzeylerden herhangi birine, geniş yüzeylerden herhangi birine demeyeyim de en temiz olana, en temiz olana ne diyoruz? Ona da yüz diyoruz çocuklar. Ee, şu e, text. Ne diyoruz? yüz. Tamam mı çocuklar? yüz diyoruz. Şimdi bu yüze bağlı ya yüzün yüze komşu iki tane dar kenar var. Şurası var, bir de şurası var. Bunlardan birine de cumba diyoruz. Bunlardan en temiz olanına, komşu kenarlardan en temiz olanına cumba diyoruz. Bakıyoruz. Şunu da düzelteyim biraz. Bunu biraz büyüteyim. Şeyini, budağını büyüteyim. Evet. Burada bir budak var. Bakıyorum. Buraya bakıyorum. Burada da bir budak var ama bu budak daha küçük, bu budak daha büyük. Yani temiz yüzey, bu daha temiz sanki. Sanki bu daha temiz. O zaman buraya da ne diyorum çocuklar biliyor musunuz? Oraya da cumba diyorum. Temiz yüzeylerden birine ne diyormuşum? Cumba. Tamam mı çocuklar? Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Demek ki şu iki başlara böyle bir bunlar böyle bir iş parçası verdik size. Böyle bir iş parçası. Bu işin e, bu işin efendime söyleyeyim iki baş kısmına ne diyoruz? Makta, alın ya da kafa, baş, işte ne derseniz deyin. Ondan sonra e, şu geniş yüzeylerden temiz olanına, geniş yüzeylerden temiz olanına biz ne diyoruz? Yüz diyoruz arkadaşlar. Yüz. Yüzey anlamında yüz. Yüz numara anlamında değil, yüzey anlamında yüz diyoruz. Eğer e, iki tarafı da çok temizse, iki tarafı da çok temizse karar veremediysek ne yapıyoruz çocuklar? Ağacın, şimdi ağacın dış kısmı vardır. Şurası diyelim ki çevirir şöyle, şöyle çevireyim. Diyelim ki e, burası dış kısmıdır, burası iç, iç kısmıdır ağacın. O zaman dış kısmına veriyoruz. Dış kısmına, iki tarafta çok temizse dış kısmına yüzey adı veriyoruz. Yok, e, öncelikle bakıyoruz e, neresi e, şey, ona göre veriyoruz. Evet, anladık değil mi çocuklar? Çok fazla laf şey yaparım ama e, süremiz bitti. Ben sürenizden de yemek istemiyorum çocuklar. Süremizden de yemek istemiyorum. Şimdi saat on buçuk.